Evet, selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam abi.
Evet, Beyto. sekizli çarktan bir kere fırlıyoruz. Sonuçlara göre başlayacağız. U C'yi yükledik. Şu Minecraft'ı halledelim. Ondan sonra devam ederiz. Şimdi geçiyoruz bizim sekizli silah çarkına.
Aynen.
Geçelim bir bakalım. sekizli silah çarkımızda neler varmış. Evet, oy maşallah. Evet çocuklar. Beyto abinize bu silahları almamız lazım.
Niye?
Bir para yatırdı, U C yatırdı. Niye ne? Gelin basalım on tane sandık. Benim hesabım değil. Beyto abinin hesabı bu tarafa. Bas bakayım bir tane. Evet. Zeynep Hanım'ın şansıyla bakalım neler olacak.
Benim şansıma hiçbir sorun yok.
Bir bakalım da kızım. Evet, bir materyal. Bir malzeme çıktı.
Çok iyi.
Sebep.
Evet. Hadi Tosun, sıra senin.
Kesin şurada işte
Bakalım Tosun'un sırasında neler çıkacak.
İnşallah hep böyle gider ya.
Evet. Boş çıktı. Bas Aliş.
Abi şey yap istesen bir U- ucu yerine gir çık yap.
Şimdi girip çıkacağız üç.
Şansımız ölçelim.
Üç tane peş peşe açtırdık ya. Bizim çocuklara bakalım. Ali'nin şansına güzel şey alırız ya. Tüh, vermedi.
bir tek benimki.
Gördün mü?
Bir şey olmaz.
Evet.
Baba bir şey diyeceğim.
Ahmet istek atıyor.
Nereye vuruyorsun sesime?
Al dersen alırım.
Yok abi, alma kimse.
Git.
Tamam şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeye girelim. Çıkalım. Girelim. Çıkalım. Ondan sonra bir daha geçelim. Sandığa. Bir bakalım. Evet. Tekli vurmayalım değil mi? Tekli vurursak olmaz.
Yok abi. Aynen, tekli hiç vurmayalım. Ama kandırabiliriz. Tekli vuruyormuş gibi yapıp iptal edip bir anda bir onunla açabiliriz.
Evet, onu doğru kandırdık, kandırdık, kandırdık. Kandırdım. Bakalım hele kandırabildim mi? Vallahi U C'ye de gir çık yaptı.
Bakalım kim kimi kandırdı.
Hadi. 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 Tüh sana be. Dur hele.
Demek ki P U B G bizi kandırmış.
Vallahi P U B G bizi kandırmış aynen. Bir daha. Bir daha.
Şu fullemeden bir buz A K alsak var ya, ödeşiriz abi direkt.
Ay, inşallah. İnşallah. Bir bakalım. Aha, son onlumuz. Animasyonu geç mi yapsam burada bir tanesini de?
Olur abi.
Dur B P'den bir yedi basayım.
Şey aç git. Aynen, malzeme sandığı bir şey aç abi.
Animasyonu geç. Dön buraya arkadaş. Şanssa bu da şans. Vermedi lan.
Abi şey var, e, klasik sandık falan filan var iki tane. Git onları harca istersen. Atalım bir şansımızı.
Aç.
Kötü şansımız orada.
Aç. Lan senin var ya. Günün ilkini bastım ha. Bir şey çıkmadı. Geçelim biz sekizli silahımıza gene.
Çık çıkmaması çok daha iyi ya. Kötü şansı atarız.
Öyle. Hadi bakalım. Burada istediğimiz, istediğimiz ortalama eee, kaç tane? on tane şey var. İstemediğimiz iki tane var. Sen o iki taneyi vermezsin bize. Biliyorum. Değil mi? Hadi canım.
Verme P U B G. Verme P U B G.
Tüh senin Allah belanı verecek senin. on boya verdim.
Boyan verdi.
Vallahi on boya verdim.
Şerefsiz P U B G.
Vallahi billahi ya. M dördü açalım diyeceğim de M dörde geç kaldık artık ya.
Sıkıntı yok. Ya, sıkıntı yok abi, devam et buradan. Şansımıza ne verirse.
Buradan mı devam edelim? Tamam.
Aynen.
Dur şöyle bir. Ne alabiliriz lan ya? Güzel bir şey de yok anasını satayım.
Kandıralım mı abi bir daha?
Evet. U C alacağım. Bak U C'ye girdim. Aldım aldım aldım. Aldım. Bak tekli açarım vermezse. Tekli açarım bak vermezse. Aha da açtım. Bir tane materyal aldım. Yani hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum.
Tek tek materyal açı.
Ben de açacağım.
Tabii.
Bir bakalım. Bir bakalım. Hadi bir tane üçlü silah ver ya. Üçlü bir tane silah insafsız. El insaf. İptal etti. Şuradan şöyle gel. Yapıştır bir tane. Paraşüt yere değdiği anda geçe bastığında gene bir şey vermedi.
Taktik söyle.
Aynen. Gir abi, bir tekli iptal de bir onlu bas, çıktı sana bir şey. Garanti çıktı.
He tamam. Bir tekli iptal. Bir onlu yapıştır. Animasyonu geçeyim mi?
Geçme abi, bırak böyle kalsın.
Tamam, düz geçiyor. Düz geçiyor. Bakalım. Hadi. Hadi çıkar bir şey. Tüy. Daha önce hiç olmazsa boyayı bol veriyordu lan. Bu ne? Bir tane düz basıyorum ben. Animasyon da geç dedi.
Hadi.
Vermedi. Vallahi vermedi. Sen alt, alt doldu.
Şans yok. Aç abi alttan. Bir buzaki aldık.
Hadi bakalım. İnşallah, inşallah, inşallah. Hadi. Ya bu Zakir üçlü herhangi bir silah versin ya. Uyar bana. Hadi canım benim. Materyal bir tane. Yani eh, iki bin beş yüz U C bir materyal yani. Olmadı. Olmadı P U B G. Olmadı.
Bir kere daha fulleme şansımız var.
Aa,
Scarlet'i mi fullleyelim abi bu sefer de bir kere? Ne dersin?
Scarlet'i fullleyelim ya anasını satayım. Buradan alamadık. Belki
Orayı bir kandıralım.
Scarlet'i fullleyelim. Fullleyeyim mi?
Aynen.
U C alıyorum bak bak.
Fulle fulle.
Scarlet sana özel U C alacağım bak. Görüyor musun? Bak buradayım. Çıkıyor. Tekli açarım bak vermezsin. Bıktırırım seni. Hadi bir onlu yapıştırdım. Oy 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 oy. Hadi. Vermeseydin. Vermeseydin bilseydik yani. Bir tane düz onlu açıyorum. Allah belanı versin. Bu ne?
Ne oldu abi?
Abi full gümüş. Boya bile yok. Bu ne şanssızlık ya.
P U B G. Yapma bunu.
P U B G ya bak yap P U B G ayıp ediyorsun ama ha. Hadi bir tane daha yapıştırıyorum şöyle. Düz, düz onlu mu yapayım? Yok yapmayacağım anasını satayım düz onlu. Şu U C'ye gir. Çık. Gir. Çık. Gir. Çık. Tekli aç. Kapat. Tekli aç. Kapat. Tekli aç. Kapat. Onlu aç. Kapat. Onlu aç. Kapat. Onlu aç. Bakalım. Hadi. Ver bir tane silahı. Hadi. Hadi. Hadi.
Ver şu Scarlet'i ya.
Vermedi. Vektör'ü de razıyım.
Ne yapıyor abi?
Vektör, Vektör var ya, Vektör silah var ya, ona da razıyım şu anda ben.
Heh. Değil mi? Versin de yeter ki.
Yani yani silah versin mi? Bir onlu daha yapıştırıyorum.
Son onlumuz. Geç. Abi ne kadar animasyon veriyorlar. Ne kadar animasyon veriyorlar. Lanet olası şeyler. Evet. Scarlet'e geldik. Kandırdık. Kandırdık. Açtık. Hadi be.
P U B G bozuk galiba.
Gene mortladık.
Full gümüş mü attı?
Yani boya attı araya. Değişecekse hisleri.
Şey abi o alt, alttakinde ne çıkacak şimdi? Acaba?
Alttakinde ne çıkacak? Vallahi burada bir Scar atsa iyi olur.
Bir Scarlet atsa var ya.
Geri kalanı tırt. Yani kurtarmıyor iki bin beş yüz U C'nin zararını. Moralimi bozdu şerefsiz. sekiz bin U C iki materyal mi olur lan? Hadi. Heh. Bu da çok lazımdı sana ya. Getirdi vektörün şeyini verdi.
Ne attı?
Şu pile benzer malzemesi var ya, onu verdi.
Abi iyi. Ah. Aynen.
Rubik nerede? Ha, dur. Evet. Girelim. Al. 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 Aldı.
Açılanlarda el.
He tamam, gördüm gördüm.
Okey işareti onun altında.
yüzde yetmiş indirimli diyor. Al beş yüz altmış sekiz U C diyor.
Aynen.
Aldım. Aldım, aldım. Şimdi geçelim A K M'mizi laboratuvardan bakmaya. Evet. Çekildi.
Şu siber puanları da aç istersen abi.
Ne puanı?
Bu hani U C iadesi aldığımız yer vardı ya abi. Oraya bir gir istersen.
Dur. U C iadesi aldığımız yer. Az önceki şey mi? Tamam.
Cyberweek.
Tamam.
Cyberweek.
Girdim. Evet.
Altta cyber puanlarla kutu açılıyor.
Oo.
Onları da aç istersen abi.
seksen yedi tane.
Maşallah.
Dur. on bir on bir açacağım. Aç bakalım. Bir şey vermedi.
Altında ne var?
Ne bileyim ne var lan.
Adana.
Dur. Envantere geldi de bu sandık diye düşünüyorum ben. Şahsen.
Envantere gelmedi abi. Oradan açıyorsun.
Evet, envantere geldi.
Geliyor mu envantere?
Evet, geliyor. Bir bakalım ne verecek?
Hmm.
Vermedi. Bir daha bas. Lan bu ne?
Tabii yerinde dur, kıvrak. Hadi. Uy. Ne? Messi süper efsane setini aldık.
Çok.
Dur.
Aynen. Ben de tam ona bakıyordum abi bu çıkar mı diye.
<laughs> Çıkar çıkar. Bak. Sevindim ha. Bir daha bakalım. Vermedi. Bir daha bakalım. Gene vermedi. Hadi lan ver şuradan. Vermedi. Son yirmi iki sandık. Son on bir sandığa doğru ilerlerken şimdi kuşan desek gene bir şey vermiyor. Son on bir sandığı açıyorum. Ve yeter. Buradan Messi aldık. Bedavadan Messi verdi. Hiç ötesini berisini kurcalamayın.
Aynen.
Messi. Messi, Messi. Aa, bu Zaki'ye de yakıştı ha set vallahi bak.
Aynen. Bu zakemiz iki seviye mi oluyor şimdi abi?
Bir bakalım. Girelim şöyle silahlar. Yükselt diyelim şuradan. Evet. iki yok. iki üç seviye olacak. Gelişmiş surete gelecek. Bir ölüm duyurusu kalıyor. Dur bir bakalım hele ne yapıyoruz. Bir atladık. İkinci seviye oldu hemen. Şipşak.
üç olmuyor galiba.
Üç oluyor.
Hı.
Üç de oldu.
Ha beş materyalimiz mi var?
Evet. Beş materyalimiz var. Şu anda ee, şey kaldı.
Ölüm için
Dört materyalle.
dört materyal lazım.
Evet. Bu da çok zor bir olay bence.
Çıkmadı ya, vermedi şansımızı.
Vallahi vermedi Beyto ya. Vallahi vermedi. Ama benim dediğim öteki seti çıkarsaydık var ya, en azından iki tane iki suite'in olurdu. Yani bir tane iki suite'in olurdu. Yanına da bir tane güzel silah milah çekerdik. Yani sekiz bine on parça rahat alabiliyorsun oradan.
Şey abi dedik silah versin dedik bize ya.
İşte silah dedik de silah da vermedi de. Neyse olsun. Evet arkadaşlar, bizim Beytullah kardeşimizin sekiz bin küsür U C'sini, toplam dokuz bin civarında bir U C'sini açtık. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Messi setini aldık. Yanı sıra işte A K'sini yükselttik. Allah'ın izniyle bir dahaki sefere biraz daha ben destek çıkacağım. O zaman hesabını tam güzel bir hale getireceğimize inanıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
YouTube selamlar.
Aleykümselam.